Söyleyeceklerimiz Var'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm belki de çok uzun sürecek bir serüvenin ilk adımı olacak. Biz Çağatay abiyle 4-5 yıldır video konferanslar yapıyoruz ve bu konuşmaların sonucunda bazı insanlara yardımlarımız dokundu. Hem doğrudan hem de dolaylı olarak. Ve biz de şu soruyu sorduk. Niye bu yardım çemberimizi genişletmiyoruz? Ve bunu yapmakta karar kıldık. Buralara gelmekte karar kıldık. Ben bir Anadolu Üniversitesi'nde kimya lisans öğrencisiyim. Karşımda Çağatay Yılmazoğlu var. Çağatay abi, hem ilk bölümle alakalı düşüncelerini alalım hem de kimsin, bunun üzerine konuşalım.
Ben bilim meraklısı, emekli bilim olimpiyatçısı, Abuzer Kömürcüoğlu, psikopat bir kimyacıyım. <laughs> Öyle tanımlıyorum kendimi.
Hı hı.
Şu anda Amerika'da bir üniversitede doktora yapmaya çabalıyorum. İlk bölüm sosyal medyaya ilk giriş bizim için emekleme adımları. O yüzden kusurlarımız olursa şimdiden affola. Ama herhalde bizi katalizleyen olaylardan bir tanesi bir Discord sunucusunda Mert'le beraber verdiğimiz bir seminerde bahsettiğim yurt dışında yaz stajı nasıl bulunur kısmından yola çıkarak oradaki bilgiyi cımbızlayıp daha sonrasında yaz stajı için Almanya'ya giden Zeynep. Buradan selamlar olsun.
Selam olsun.
Zeynep'in attığı mesaj sonrasında Mert'le konuştuk. Dedik ki neden daha fazla kişiye dokunamıyoruz? Acizane tabii ki. Tecrübelerimizi, bilgilerimizi mezara mı götüreceğiz dedik ve güzel bir serüvenin başlangıç noktası olacağına inanıyorum.
Hı hı. Evet, biz konuşmaktan çok zevk alıyoruz bir kere. Onu söyleyelim. Konuşmamız çok hararetli geçiyor. Umarım bu harareti burada yansıtabiliriz. Bakalım, başlıyoruz diyelim. O zaman ilk sorudan ben başlıyorum. Çağatay abi, senin enstrümanlarla uğraştığını biliyoruz ve bu enstrümanlarla uzun bir süredir uğraşıyorsun. Peki özellikle davul çaldığını biliyorum. Peki davul çalmak sana en temelde ne kattı?
Lisede problem çözemiyordum Mert. Yani işçi problemi, havuz problemi ya da mantık soruları benim için korkulu rüyaydı.
Hı?
Davul çalmaya başladıktan sonra böyle sihirli bir şekilde şunu fark ettim.
Evet.
Aa evet, artık o aradaki mantık boşluğu dolmuş. Şimdi daha rahat problem çözebiliyorum.
Peki hani beyinle vücudu koordine olarak çalıştırman gerekiyor o anda. Çünkü beyinde çalman gereken, yapman gereken hamleler var ve bunları vücuda anında yansıtman lazım. Bu yüzden geliyor olabilir mi bu?
Davulun insandaki ritim duygusunu geliştirdiğini ve aynı şekilde bahsettiğin gibi beyin, el, kol koordinasyonunu, bacak koordinasyonunu zaten arttırdığı için zekayı apladığını düşünüyorum.
Hı.
Sebebi de aslında biz koordinasyondan bahsediyoruz fakat bağımsızlığı da öğretiyor davul çalmak.
Hı.
Yani bazen sağ elinizde tuttuğunuz bir ritim ama sağ bacağınızda farklı bir ritim attığınız anda beyin şaşırtmaya uğruyor. Bu da bence sağ ve sol lobun böyle birbiri arasında bir tuhaf bir iletişimine sebep oluyor diye düşünüyorum ben.
Evet. Bunun dışında ney çaldığını da biliyoruz. Ney bir kere garip bir ses bence. İnsanın ruhuna dokunan bir ses. Peki Neye özel ne söyleyebilirsin sana kattıkları açısından vesaire?
Vallahi Pentagram sayesinde çok enteresan metal bir grubun esinlenmesinden kaynaklı oradan bir gaz alarak ne gibi uhrevi bir alete yöneldim diyeyim.
Hı. Hı.
Hala dediğim gibi bebek adımlarındayız, emeklemelerdeyim onda ama vallahi Mert çok enteresan iki uç nokta, birinde metal davulu var, bir yerde uhrevi bir alet, böyle hani çalarken yukarı yükseldiğim bir <laughs> alet var.
Hı.
Agresyonumu kontrol etmeyi öğretti. Çünkü meditasyonda da var ya, nefes almayı, vermeyi, bu sayede çünkü odak noktan kaçıyor. Nefesine odaklandığın noktada unutuyorsun agresyonunu, nefretini unutuyorsun. Neyi üflerken de aynı şeyi yaşıyorum yani ve bu sayede de diyorum ki okey, bir şeye sinirlendiysem ya ne üfleyeceğim ya da neyi çaldığımı beynime hatırlatacağım diye bir nefes egzersizi yapıyorum.
Ciğerlerini daha efektif kullanmanı sağlıyor. Bu da günlük hayata daha iyi nefes, daha iyi yaşam kalitesi diyebilir miyiz?
Tabii diyaframı kullanmayı öğreniyorsunuz.
Evet.
Hatta bu sayede şimdi bir kendi kendimi vokal konusunda da eğitmeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü hani o diyaframın varlığını öğrendikten sonra insan böyle tutamıyor içindeki müzik hissini, müzik ihtiyacını.
Hı. Peki farklılık oldu mu sence diksiyonunda?
Evet, çünkü konuşurken mesela nefes almayı, doğru nefeslenmeyi öğrendikten sonra zaten hani diksiyonunuzda daha düzelmeler görüyorsunuz.
Hı.
Cümleleri yuvarlamaya eğilimliyim ben. Ama bu ne üflediğim zamanlarda, yani devamlı olarak alışkanlık haline getirdiğim dönemlerde konuşmam çok daha iyi hale geliyor.
Peki ney ve davul çalmak ve diğer enstrümanlar şu anda ne işine yarıyor?
Büyük bir kaçış noktası aslında. Çünkü zor bir problemle karşılaştığında ya ne yaparsın? Takılırsın orada çünkü hala aynı bakış açısındasındır. Yani davul çaldıktan sonra, ki burada davulum yok, yastıklara ve kanepeye vurarak <laughs> çalmaya devam ediyoruz. Ya da air drum dediğimiz havaya. Bu pratiği yaptıktan sonra bambaşka bir insan haline geliyorum Mert. Yani daha sonra probleme bakış açım da değişiyor. Ha, ney konusunda da şu var. Ya, duygusal ya da bilimsel herhangi bir problem yaşadığınızda, bir sorun yaşadığınızda agresyon, nefret besliyorsun yani ona. Sinirleniyorsun. Ne üflediğim zaman ben bunları unutuyorum. Derler ya uhrevi ses. Ellerimizi kapatalım, yukarı yükselelim modu aşılıyor herhalde ne üflemek bana.
Evet.
Bu açıdan daha etkili odaklanıyorum. Yani sonra bir ara verip ne arası? Daha <laughs> sonrasında probleme daha sakin bakmak derler ya, sakin bakabiliyorum ki o da zaten daha ileri gitmemi sağlıyor.
Bir de bence bu tarz enstrümanlar çalmak iyi bir mola aynı zamanda. Yaptığın işten seni uzaklaştırıyor ve kaliteli mola almış oluyorsun. Ve bu da yaptığın işlerde senin daha verimli olmanı sağlıyor olabilir diye ben düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.